Günümüzde birçok çift evliliklerinde karşılaştıkları zorlukları aşmaya çalışırken, bazı çiftler de yaşadıkları olumsuz durumlar karşısında çareyi boşanma kararı almakta buluyor. Değişen dünya ile birlikte insanların da yaşamları ve öncelik sıraları da radikal bir şekilde değişirken boşanma kararları genellikle ya maddi sıkıntılara ya da tam ve sağlıklı bir iletişim sağlanamamasına dayanıyor. Elbette bunların dışında birçok neden evliliği olumsuz etkilerken yapılan bir ankete göre çiftler arasındaki boşanma sebeplerinin genellikle maddi sıkıntılardan ziyade sağlıklı iletişim kurulamaması kaynaklı olduğu ortaya çıktı.
Ee, bence boşanmaların temel nedeni iletişimsizliktir. Yani insanların birbirleriyle iletişim kuramamasıdır. Yani insan zaman zaman anlaşılmak ister. Özellikle en yakını tarafından, eşi dediği, hayat arkadaşı dediği, çocuklarının babası ya da annesi tarafından anlaşılmak ister.
Aile içerisindeki büyük ve küçüklerin birbirlerine olan saygılarının azalması, toplum içerisindeki davranışların kişilere yapmış olduğu dengesiz konuşmaları.
Ne bileyim, şimdi gençler biraz farklı düşünüyor ya. Eskisi gibi bir durum yok artık ortada. Yani çabuk bıkıyorlar birbirlerinden. Biraz da e, aile yapısının terbiyesinden kaynaklanıyor diye düşünüyorum ben.
İnternet, Instagram, chatleşmeler, bir de aile içinde ilgi görmemeleri, ailelerin takip etmemeleri, bu maalesef boşanmalara en etkeden durumlar yani.
Eşlerin birbirine olan saygısı, sevgisidir bence. Saygı varsa sevgi de vardır. Bence o eksik yani eşler birbirlerine karşı. Ondan dolayı çoğalmıştır.
Geç, erken evlilik. yirmi beş yaşının altında kimseyi evlendirmeyeceksin. Çünkü genç yaşta evleniyorlar.
on sekiz yaşında evleniyorlar.
on sekiz yaşında evleniyorlar, on dokuz yaşında geri boşanıyorlar.
Sizce boşanmaların temel nedeni nedir?
Kadına daha çok hak tanıdıkları için bence. Bence öyle.
Peki sizce?
Bence de. Kadınlara devlet çok hak tanıdı. Ne olacak? Boşandığı zaman da erkekler kadınları öldürüyor. Çünkü neyi varsa kadınlar alıyor erkeklerin.
Geçimsizlik.
Aile geçimsizliği.